alırken de gülümsemek çok doğru değil. Çok kötü bir şeyden bahsediyoruz.
Evet, bir tane daha.
Evet. Gördüğünüz gibi internet arama motorlarında siyasi parti üyelik sorgulama diye yazdım ve e-Devlet şifremle e-Devlet uygulamasına girdiğimde ne göreyim? Filan parti Ankara Gölbaşı Teşkilatı 2022 iki dönem aktif üyesiniz diyor. Olacak iş değil. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına bildirilmiş benim üyeliğim. Siyasi Partiler Sicil Bürosu'nda. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı benim adresimin nerede olduğunu Mernis'ten görebilir. Bunu kabul etmemesi lazım.
Öyle ki Tüketici Konfederasyonu Başkanı bile haberi olmadan bir siyasi partiye üye yapılmış. İşte partinin Ankara Gölbaşı'ndaki teşkilatına 2022 yılının ikinci döneminden itibaren üye olarak gözüküyor.
Herkese tavsiyem siyasi parti üyeliklerini kontrol etsinler. Bunu e-Devlet uygulamasından kolayca yapabilirler. O uygulamaya girebilmek için de arama motorlarına siyasi parti üyelik sorgulama yazmaları yeterli. Bu şekilde sorgulamada şayet bir üyelikleri varsa ayrıl butonuna basmasınlar. Ayrılmasınlar ki delil ortadan kalkmasın. Nitekim ben sorgulama yaptığımda benim bile bir siyasi partiye üye olduğum ortaya çıktı. Aslında ben ne Ankara'da oturuyorum ne Gölbaşı ilçesiyle alakam var ama bir siyasi partinin Gölbaşı ilçesine kaydedilmişim 2022'nin ikinci döneminde. İşte bu kaydı yaparken benim kişisel verilerimi kullanmışlar. TC numaram, adım, soyadım, anne baba adım hepsi doğru. Nereden aldılar? Bunun hesabını Cumhuriyet Savcılığına verecekler. Çünkü savcılığa suç duyurusunda bulundum. Ayrıca siyasi parti üyeliği için kişinin imzası gerek. Belli ki orada da sahte imza kullanılmış. Bunu Cumhuriyet Başsavcılığına verdiklerine göre Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı resmi makamdır. Resmi mercileri yanıltıcı belge sunmak, özel belgede sahtecilik ve kişisel verileri koruma kanunu aykırılıktan ötürü işlem yapılması için biz savcılığa başvurduk. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına beni kendisine üye olarak bildirdiği için resmi mercilere yalan beyanda bulunmaktan ötürü TCK 204, 207 maddeleri arasında özel belgede sahtecilik suçu, resmi mercilere yalan beyan, ayrıca kişisel verileri koruma kanununa aykırı olarak Benim bilgilerimi edinip bunu kullandılar. İşte bu nedenle Cumhuriyet Savcılığına şikayette bulunduk. Sonucunu göreceğiz ama herkese tavsiyem, ben tüketici haklarını savunan, toplumca bilinen bir kişi olmama rağmen bana bile bunu yaptılarsa dikkatli olsun. Herkes dikkatli olsun. Burada şuna da dikkat etmelerini öneriyorum. Bazen seçmen sorgu kaydı için sahte siteler yapılıyor. Oraya kişiler girip bilgilerini aktardıklarında da dolandırıcılarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Dikkatli olsunlar, kendi şifreleriyle e-Devlet uygulamasına girsinler. Ama başka yerlerden gelen e-Devlet uygulaması linklerini tıklamasınlar, sahtekarlık olabilir. Ne var ki bir başka sahtekarlıkta üye kaydı yapılmış olabilirler. Bu konuda ben sosyal medyada paylaşınca pek çok vatandaştan tepki geldi. Beni de kaydetmişler diye orada ayrıl butonu var. Ben ayrılmadım üyelikten. Orada üye gözüküyorum. Cumhuriyet savcıları gereken soruşturmayı yapacak. Ondan sonra çıkacağım o üyelikten. Ama şimdi bir partiden aday olacak olsam başka bir partinin üyesi gözüktüğüm için bu şekilde bir engelle de karşılaşmak söz konusu olabilir. Benim herhangi bir siyasi partiyle ilişkim yok. Adaylık düşüncem de yok. Ama vatandaşın biri herhangi bir partiden aday olmak istediğinde başka bir partinin üyesi gözüküyorsa sıkıntı yaşayabilir.
Ya şimdi nedense bu halkın içinde bu tür şeyler neden oluyor ben de bilmiyorum. Mesela herhangi bir parti üye değilim. Valla bu şekilde şeyler oluyorsa bunu devletin ya da bir polisin gidip bir an önce müdahale etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü halkın haberi olmadan eğer böyle bir şey yapılıyorsa teknolojik açısından bu büyük bir suçtur. İnsan haklarına girer, özel haklara girer. Bunun bir an önce de çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu da tabii ki gereken merciler tarafından yapılması gerekiyor. Halkın bu şekilde kendisinin bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Bunu da gidip devlet açıkçası sorgulayıp bunun kim yaptığını bulup da cezalandırması gerektiğini düşünüyorum.
Çok yanlış bir şey. İnsan haklarını çiğniyorlar.
Bir bakıyorsunuz ki işte B partisine üyesiniz.
Yanlış, çok yanlış bir insan haklarını çiğniyorlar yani orada. Olur mu öyle şey?
Gel ya, o diğer adamın röportaj kurtarır. Altında iki tane söz. Gökhan abi. Hadi yürü.